Here we are, going far to save all that we love. If we give all we've got, we will make it through. Here we are, like a star, shining bright on your world today. Make evil go away. Come your call, we'll we set it all. Come your call, be there when you call. Come your call, we will stand real tall. Come your call, stronger after all.
Yemek yedin mi?
Merhaba. Ee, İtalyanca sınavı nasıl geçti?
Ah, iki sözcüğü bile bir araya getiremedim ne yazık ki.
Se veramente nullo in italiano, mio caro Jeremy.
Ne?
İtalyancadan hiç de haberin yok sevgili dostum Jeremy anlamına geliyor.
Gördün mü? Onu bile anlamadım.
Sisi, babanın Fransa ile bir dil değişimi programı kurma kararı konusunda ne düşünüyorsun? Okuyucularımız bilmek istiyor.
Sevgili Mili, gazetenin hiç okuyucusu yok ki. Ayrıca bütün okulun ne düşündüğümü bilmesine ihtiyacım yok, anladın mı canım?
O konuda tehlike yok Sisi, düşünmek için bir beyne ihtiyacın var.
Eski dostum Ot, her zamanki gibi komiksin. Kapa çeneni, olur mu?
Aa, ondan nefret ediyorum.
Tek kişi sen değilsin.
Yanılıyorsun diyorum sana. Ama Kivi'nin aptal olduğunu söylemedim ki ben.
Aa hayır, beyinsiz olduğunu söyledin.
Evet, ona bir değnek atarsan gidip geri getirmez.
Ama sen de getirmezsin. Bu seni beyinsiz yapar mı?
Sosisli fasulye mi yoksa mantı mı?
Ee,
Hey, o burada ne arıyor? Onu görürse odun başı büyük derde girer. Onu odasına geri götüreceğim. Aa, duşlarda buluşuruz. <laughs> Güzel köpek. Gel bakalım. Ah. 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 Ha? Ah. Oo. Ha? Ah. Ah. Ah.
Demek pudingini bitirmeyeceksin.
O dördüncü tabağın değil miydi?
O tam bir inek gibidir. Birden fazla midesi vardır.
Aa, yavrulamak için çok iyidir.
Aa, aa, yardım edin, lütfen yardım edin. Ah, tam ya peşimden geldi. Çok tuhaf görünüyordu ve, ve gözleri tümüyle bembeyazdı. Korkunçtu. Doktor Shrink'e benziyordu.
Doktor Shrink de kim?
Şu dehşet hastanesindeki psikiyatrist.
Zeyna gibi kokuyor değil mi?
Bir tarama başlatıyorum.
Sakin ol. Her şey yoluna girecek. Kötü bir rüya görmüş olmalısın.
Hayır, görmedim. Gerçekti.
Kule faaliyete geçti.
Hadi fabrikaya gidelim.
Yumi'ye söyleyeceğim.
Ulrich? Hı hı. Anlıyorum. Hı hı, evet. Tamam, sorun değil.
Ulrich miydi o? Erkek arkadaşın.
Hiroki, sana yüz bininci kez söylüyorum. O benim erkek arkadaşım değil, anladın mı?
Yumi aşık, Yumi aşık, Yumi aşık. <laughs>
Kardeşini rahat bırak.
Sen bir baş belasısın. Ben yatmaya gidiyorum.
Hmm.
Sanırım bu ciddi. Sesi, hadi git babanı çağır.
Seninle geleceğiz.
Aa. Hey Jim! Melis Solovyev'le ilgili bir sorun var. Jim?
Sesi, geri dön. Fabrikada buluşuruz.
Aa, işte orada.
Herkes geri dönsün çabuk.
Hey, neler oluyor?
Ee, hiçbir şey. E, zombilerce kuşatıldık efendim.
Zom? Oh! Oh!
Sakin olun sizi sinek kurtları. Hadi.
İşte gördün mü, rüya görmüyordum.
Takviyelerle geri döneceklerine bahse girerim.
Yaşayan ölüyle sorun şudur ki onları öldüremezsin. Çünkü onlar zaten ölmüşlerdir. Evet. <laughs>
Aha.
Hayır, şaka yapmıyorum. Alo? Zombiler, evet. Mezardan çıkmışlardaki gibi.
Umarım Ulrich iyidir.
Endişelenme. Belki de şu an fabrikadadır ve en kısa zamanda ona ulaşmamız lazım.
Hey, nereye gittiğinizi sanıyorsunuz siz?
Ee, dışarıya.
İmkansız, bu çok tehlikeli.
O bizim sorunumuz William.
Üzgünüm.
Ha?
Buradaki en yaşlı kişi benim. Bu nedenle gruptan sorumluyum ve size burada kalmanızı ve yardım beklemenizi söylüyorum. Zombilerin sizi yakalamasını istemiyorum ve ayrıca eğer kafeteryaya saldırırlarsa burada mümkün olduğunca çok kişiye ihtiyacımız olacak. Dışarı çıkmak isteyenin önce beni geçmesi lazım, tamam mı? Anlaşıldı mı?
İşte bu harika. William Bruce Willis olduğunu sanıyor. Bir tek bu eksikti.
Şimdi ne yapacağım? Aradan geçemiyorum. Hey Sisi dinle. Güvenli bir yere gitmemiz lazım. Hadi hızlı bir şekilde yemek salonuna gidelim ve yardım alalım, tamam mı?
Tamam.
Xena olarak tanınan bir düşmanla savaşmak zorunda olduğun sanal bir evrene gitmeni sağlayan süper bir bilgisayar mı?
Hmm, evet. Ama e, bu şekilde söylersen biraz garip geldiğini itiraf ediyorum.
Bu zombi saldırısını durdurmak istiyorsan Odd ve Jeremy ile birlikte hemen fabrikaya gitmemiz gerekiyor.
Bakın üzgünüm ama size inanmıyorum. Onun için hep birlikte kalıyoruz. Tamam mı?
Tamam. B planı. Onu şaşırtacağım ve siz de ayrı ayrı gideceksiniz. Hey Jackie Chan. Sen burada patron falan olduğunu mu sanıyorsun yoksa?
Evet ve bundan zarar görmeden kurtulmanızı istiyorum.
O süper kahraman filmlerini izlememelisin.
Bakın gidiyorlar.
Jeremy!
Ha?
Hey sen! Özür dilerim ama kendi iyiliğiniz için. Buradan güvenli bir şekilde kurtulduğunuzda bana teşekkür edeceksiniz.
Güvenli bir şekilde mi? Evet, çok teşekkür ederim.
Hmm.
Aa, harika. Hiç kimse yok.
Merhaba, kimse yok mu?
Evet.
Aa, iyi akşamlar. Bizi bir saldırı konusunda uyaran bir çağrı aldık. Ee, şey, e, bay, e, her neyse. Burada kampüste şüpheli bir şey gördünüz mü acaba? Zombileri, yani yaşayan ölüleri.
Aa, hayır. Ama ben hiç evimden dışarı çıkmadım ki. Bildiğim kadarıyla her şey normal.
Bunun bir başka aptal çocuğun şakası olduğunu söylemiştim sana, değil mi? Hadi gidelim. Teşekkür ederim. İyi geceler.
Hı.
Hey Jeremy, benim. Fabrikada mısın?
Hala orada değilim. Bu beceriksiz William dışarı çıkmamıza izin vermiyor.
Tamam, elimden geleni yapacağım.
Hey Jim, zombilerle ilgili şu şeyi duydun mu? Tümüyle delice bir şey.
Bak!
Ha? Ha? Buradan dışarı çıkmak için uğraşıp duruyoruz. Yumi?
Orada durmuş ne yapıyorsunuz? Sizi fabrikada bekleyip duruyorum.
Duymadın mı? Burada bir yaşayan ölü kongresi var. Aelita'yı fabrikaya göndermenin bir yolunu bulmaya çalışıyorum. Ama bu kolay olmayacak.
Tamam, dikkatli ol.
Dört bir yandan geliyorlar. Dur, Kivi burada. Bak, beni buldu. Gördün mü? Ha, ne kadar akıllı değil mi?
Hey! Bu tam ya zombi olmadan hemen önce orada gördüğümüz köpeğin aynısı. Dur Ot.
Aa, Kivi, ne yapıyorsun sen? Zeyna.
Aa!
Aa, aa.
Aa, William, çabuk. Onu bağlamamız gerekiyor. Aa!
Aa!
Çabuk olun.
Bir planın var mı?
Evet ama hoşuna gidip gitmeyeceğinden emin değilim.
Yani Kivi'nin şu an Zena'nın hakimiyetine girdiğini söylüyorsun, öyle mi?
Haklısın. Ama şimdi sayende Kivi bir yerlerde bizi ısırmaya hazır. Dahası yaşayan ölülerin oluşturduğu bir orduyla karşı karşıyayız. Daha önce dışarı çıkmamıza izin verseydin başımıza bunlar gelmezdi.
Dinle, dışarı çıkmış olsaydın şu an sen de bir zombi olabilirdin salak. Bu fabrikanız ve süper bilgisayarınızla ilgili şeyleri duymaktan bıktım.
Hazır mısın?
Aha.
Zombilere ölüm! Hadi tembeller!
Na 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 na.
Açın, benim Sisi. Hey, açın dedim. Ben onlardan biri değilim. Açın.
Yalan söylüyor. Kanıtla.
Aa, e, güzel kızın abonesiyim ve hala doldurulmuş ceylanım Ninnin'le uyuyorum.
Bunun onunla ilgisi yok. Bu sadece Lame olduğunu kanıtlar.
Oo! Şu kapıyı açın sizi kuş beyinli yaratıklar.
Tamam, bu Sisi.
Aa!
Benden uzak dur.
Hadi şimdi hadi.
Onu bana bırakın.
Çabuk olun, fabrikaya geri dönelim.
Tarayıcılara girin. Sanallaştırmaya başlatacağım. Tamam hanımlar, işleme hazırız. Yumi'yi aktar. Aelita'yı aktar. Yumi'yi tara. Aelita'yı tara. Sanallaştırma. Ve Overwing de burada.
Vay canına, giderek iyileşiyorsun Jeremy. Yakında tepelerine düşeceğiz.
Tamam, şimdi yoldasınız. İğrenç sürprizlere karşı dikkatli olun.
Ne yapıyorlar?
Bana sorarsan son bir saldırıya hazırlanıyorlar.
Ah, sorun değil.
Faaliyete geçen kule göründü.
Ah, işte yengeçler de göründü. Zeyna kartlarını doğru oynadı. Sizi Lyoko'ya getirmek istiyordu ama mümkün olduğu kadar az bodyguardla. Kivi'nin seni beni değil de oda ısırmasının sebebi buydu. Dikkatli olun.
Ama şimdi Zeyna'nın bana ihtiyacı yok artık.
Ne demek istiyorsun?
Kuleyi hemen çalışamaz duruma getirmek lazım. Eğer zombileşirsem zaman içinde geriye dönüşü başlatamayacağım. Ve daha sonra da aha, içine düşeceğimiz karışıklık konusunda konuşmak bile istemiyorum.
Hazır mısın Aelita? Tamam.
Ah!
Aradan delip geçmeye çalışacağız.
Bu intihar olur. Bunu başaramazsınız. Aelita tek başına kalacak.
Tamam çocuklar, işte oldu.
Aa, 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 sanırım ben. Aa, aa.
Peşimizdeler.
Bayanlar, umarım ne yaptığınızı biliyorsunuz.
Evet, ben de öyle Jeremy.
Aa, yardım edin.
Yelpazemi al. Çabuk. Aa, şimdi. Sersem şey, yürüyerek gitmek zorundayız. Çabuk devam et, ben icabına bakarım.
Biraz hızlı hareket et. Ah, hayır.
Jeremy, kule ortadan kayboldu.
Belki de ters yöne gitmişizdir.
Hayır durun, kule orada. Onu ekranında görebiliyorum.
Haklısın Jeremy. Tam ileride. Yanına nasıl yaklaşacağız?
Aelita'yı teleulaşımla gönderebilirim.
Delisin sen. Başaramazsın. Doğrudan dijital denize düşer.
Daha iyi bir fikrin var mı?
Ona güveniyorum Jeremy.
Yumi! Yumi! Arkanda!
Aa! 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 Aa!
Aa! Yumi!
Aa!
Ah! Bu Zena'nın hilelerinden biri.
Aa! Aa!
Aelita!
Ah! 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 Jeremy bir yengeç.
Devam et. Normalde sana ateş etmeye cüret edemez. Evet. <laughs> Çok iyiydi. Aa, aa, aa.
Oh, hayır.
Millie'ye dokunayım demeyin, duydunuz mu? Jeremy, geçmişe geri dönüşü programladın mı? Jeremy! Aa! Kule çalışamaz duruma getirildi.
Aa, Aelita! Yumi! Aa, geçmişe geri dön. Şimdi. Gördün mü? Onu bile anlamadım.
Sisi babanın Fransa ile bir dil değişimi programı kurma kararı konusunda ne düşünüyorsun? Okuyucularımız bilmek istiyor.
Ah, sevgili Millie, gazetenizin hiç okuyucusu yok ki. Ayrıca bütün okulun ne düşündüğümü bilmesine ihtiyacım yok, anladın mı? Geliyor musun?
Oo, ondan nefret ediyorum.
Baş belası biri olduğu doğru ama kalbinin derinliklerinde seni gerçekten seviyor.
Ve ben de istediği zaman çok cesur ve hatta çok iyi bir insan olabileceğini düşünüyorum. <laughs> Ne diyorsunuz?
Ha? Ha?
Evet. Aslında bir kişinin gerçek renklerini asla tahmin edemezsin, öyle değil mi?